Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bir şeyleri tartışacağız ve oyunun ne hale geldiğini, iki yüz B G L'nin ve ismi hiç duyulmamış. Bakın iki yüz B G L'nin ismi hiç duyulmamış, yani ismi Dede olabilir, Ahmet olabilir, Mehmet olabilir gibi bir kullanıcı da şov dünyasında bulunması. Ve hiç yapmadığım bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi, şimdi videoyu bitirene kadar doların neyle başlayıp ortası ve son, yani videoyu tam bitirdiğimdeki doların şeyini yapacağım arkadaşlar. Dolar şaha kalktı böyle. Gidiyor böyle böyle at arabası gibi böyle var ya arkadaşlar, şaha kalktı gidiyor yani. Allah'ım videoya başladım doğru iki seksendi kardeşim, kendine gel lütfen bak, rica ediyorum bak. Yemin ediyorum bak, videoda bir dakika önce başladım, on iki seksendi. Oğlum ne oluyor lan, on iki doksan üç oldu. Şu anda aşağıda arkadaşlar dolarımızla bütün her şey tamam, bütün her şey güzel. Şimdi iki yüz B G L'yi şovlayan adam hakkında biraz konuşalım.
Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramız da burada, istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse, haydi videoya geçelim.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar artık sizlere her videomda diyorum ki işte ekonomi çok kötüleşti. Hem Türkiye ekonomisiyle yarışıyor Growtopia ekonomisi vesaire vesaire. Yani Auto Farm'ın e, bize verdiği zararlarla ilgili bayağı bir konuşuyorum her videomda. Arkadaşlar bunun gibisi daha gelmedi. Bak şimdi Jamev'de iki yüz B G L'yi görsem şaşırmam. mister Songo'da görsem şaşırmam. A'da Z lan kendimde görsem şaşırmam lan. Derim ki kredi çektim aldım derim. Ve arkadaşlar Zara mıdır Rara mı ne ne lan bunun ismi, yok Ersivaykam. Ha Raja, <laughs> tamam Raja. Raja arkadaşlar biliyorsun ya, Bayrar name vesaire vesaire. Bu adamda da yok arkadaşlar. Bakın bu adamda iki yüz B G L Pro yok. Bu adamda değil yani. Bu adam diye böyle bir şey yok. Bu adamın yaptığı bir konsept var ve işte atıyorum para var bunda biraz. İşte yüz B G L iki yüz, yüz, yüz elli B G L'si var bunundaki. Artıyor azalıyor onu bilmiyorum artık nereye, karı kız harcıyor herhalde. İşte videolar çekiyor arkadaşlar. Yok şov dünyasına gidiyor vesaire. Ve en son attığı bir video benim tamamen şansıma çıktı. Ben normalde C S G O videoları, Night videoları vesaire izliyorum. Yani benim YouTube'daki algoritma o şekilde ilerliyor. Yani karşıma onlar çıkıyor sadece. Nasip oymuş arkadaşlar ve karşıma çıktı. İşte devam ediyor videolar. Sarıyor ama biliyor musun? Çünkü fakir olduğum için arkadaşlar hissediyorum yani, sarıyor. Her neyse gittim izliyorum bayağı bir. on dördüncü dakika vesaire olması lazım. Aşağı aşağıdan bir tane yorumlardan, yorum kısmından gördüydüm. Bir tıkladım bir. Adam iki yüz small lock, iki yüz big lock falan koyuyordu yanlış hatırlamıyorsam. iki yüz lock, e, şey iki yüz world lock, iki yüz diamond lock, en sonunda yüz B G L koyuyor, tamam mı? Bu sefer Raja mıydı?
Raja, Raja tamam. Raja da bu sefer yüz yüz on B G L falan koyuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Zaten belli baş görüntüleri alıyorsunuz. Hepsini koyarsam Raja der ki kardeşim al şu telifi, al bir yerine. Şimdi en sonunda da adam iki yüz B G L koyuyor ve ismi şu ana kadar ben bu oyunu oynuyorum. Ben belki on sene oldu mu bu oyunu? Oyun çıkalı on sene oluyor mu kardeşim? Biraz yalan konuşayım. Ee, yedi diyelim biz. Ben yedi sekiz senedir arkadaşlar hem YouTube'dayım hem de oyunu oynuyorum yani. Kara-, oyunu oynuyoruz kardeşim. Ve kendim gördüm, kendim yaşadım. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Ya harbi diyorum, böyle bir şey olamaz. Adam çıkıyor masaya iki yüz B G L'yi bir vuruyor arkadaşlar. Ben şok. Herkes şok yani. Videolardaki şok, Zara şok, <laughs> Raja şok. Doları unuttuk lan, dolara bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Oh, helal. Şu an Türkiye yetkilileri de şok arkadaşlar. Herkes şok ama bunlar da şok yani. Her neyse, yani bahsetmek istediğim şeylerden birisi arkadaşlar, artık ismi duyulmamış adamlarda bile iki yüz B G L'ler vesaire dolaşıyor. Ki iki yüz B G L demek yani artık üstü yok. <laughs> Artık onun üstü yok arkadaşlar. Millet mesela Diamond Lock'u, Diamond Lock'tan mesela, e, yüz Diamond Lock oluyor ya. E, B G L yapalım, insanlar rahat ticaret yapsın diye yaptılar. E, bu sefer iki yüz B G L nedir kardeşim? Biraz insaflı olun. iki yüz, iki yüz. Ki bu iki yüz B G L'ler arkadaşlar gerçekten çok samimi söylüyorum. Helalinden geliyor olamaz. Bak harbi diyorum olamaz. Ve şu an çok sağlam hastayım. Ondan dolayı sesim git gel yapıyor tabii ki. Dolara bir bakalım mı bir saniye? Allahu Ekber. yirmi altıdan yirmi dokuz oldu. Biraz erken bakmıştı. Çok fazla artmadı. Dur, böyle olmaz. Ne diyorduk? Ee, şimdi arkadaşlar bu iki yüz B G L'ler artık kolay bir şekilde kazanılamaz. Bu oyunu on yıldır oynayan adam anca buralara gelebilir. Tamam mı? O yüzden yani yok S S P shop açacaksın, yok R S P shop açacaksın, yok B F G açacaksın. iki yüz B G L dediğimiz şeye ulaşmak arkadaşlar ne kadar ediyor bilmiyorum bakayım. Yani B M W bir arabanız da olabilir kardeşim. Ee, şey de olabilir. <laughs> İsterseniz iki yüz B G L'den de olabilir. iki yüz bine B M W nasıl var lan? Dolandırıcı mı acaba? Dolara bakma vakti gelmiş arkadaşlar. Niye düşüyorsun ya? Dur. Bir gün. Biz de dost muyuz düşman mıyız orasını artık ben de bilmiyorum arkadaşlar ama gerçekten. Abi o tweetleri ben atmıyordum abi. Abi ben atmıyorum abi. Her neyse arkadaşlar, yani videomuzun kısa özeti, artık bu iki yüz B G L'ler, üç yüz B G'ler insanlar tarafından az görülmeye başlandı. Ve bu gerçekten çok ağır bir can sıkıcı olmaya başladı gerçekten. Biz nereye gidiyoruz? Ülke nereye gidiyor? E, Growtopia nereye gidiyor? Bunları arkadaşlar yorumlar kısmında tartışmak çok isterim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.